Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doruk arkadaşlar. Bugün kendi hesabıma ve Görkem'in hesabına brawl pass alacağım arkadaşlar. Ve yanımda Görkem var.
Selamünaleyküm beyler. Videonun üzerine uzun zamandır video çekmediğimiz için ve şimdi video çekeceğimiz için bir müzik açıyorum.
Arkadaşlar ben şuradan bir... Tamam kapat kapat. Aksiyon bir şey olursa açarsın. Şimdi arkadaşlar ben buradan bir yüz yetmiş taş alacağım. O yüzden videoyu durduracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar yüz yetmiş taşımızı çektik ve şimdi hemen Görkem'in hesabına Brawl Pass'imizi alıyoruz.
Ananı avradını.
Brawl Pass açıldı. Öncelikle Bro'muzu bir alalım. Çok çok güzel bir skin. Tamam tamam kapat kapat tamam kapat ya kapat. Mega kutumuz oldu. Karakter çıkarsa yok ya.
Ananı avradını.
<laughs> Abi o kadar heyecanlandırıyor bizi Supercell, sonra gelip
Soğuk diye bağırıyor.
aynen. Bir tane de burada büyük kutu var. Görkem'in çok bir şeyi yok. Ben ben otuzuncu kademeye geldim. Surge'ü alacağım o yüzden. Şimdi arkadaşlar kendi hesabıma geçeceğim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Benim hesabımda arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir mega kutu var ve otuzuncu kademeye kadar geldim. Videoda Surge'ü de alacağız o yüzden. Şimdi ben buraya da bir arkadaşlar bu arada şu otuz beş T L'lik paketi de alacağım. Önce bir gidip şuradan bir yüz yetmiş taş yatıracağım yine kendi hesabıma. Yine videoyu duraklatacağım. Evet arkadaşlar ödememiz başarılı oldu. Devam ediyoruz. Brawl Pass'imizi alıyoruz arkadaşlar ve aldık Brawl Pass'imizi. Arkadaşlar mega kutuları sona bırakacağım. Ve Surge'ü. Şu Brock skinimizi bir alalım. Ya tamam kapat müziği ya.
Ya niye kardeşim ya? Montaj da koyamıyoruz zaten.
Müzik yandan geliyor mu ondan bile emin değilim zaten. Büyük kutumuzu açalım.
Montaj da koyamıyoruz. Ben yandan bilgisayardan açıyorum.
<laughs> Rezalet gibi. Bunu kime verelim? Ha dur ya, ben bunu şimdi almayayım. Surge'e veririz. Aslında kutuları da Surge'e aldıktan sonra açabilirim ama karakter çık çıkma oranını düşürür diye düşünüyorum.
Karizma sekiz.
Ya bir kapat onu, açma. Sakın onu açma.
Niye?
Sakın onu açma, istemiyorum.
Neden?
He, şimdi geldik mega kutulara arkadaşlar. Evet. Birinci mega kutumuz altı yazıyor. Ve Jackie'nin aksesuarı geldi. Ya <laughs> yine altı yazdı lan. Oğlum ne oluyor? Al işte. Allah belanı versin. Bu ne abi? Boşuna mı heyecanlanıyorum ya? Yine altı ya. Oha! Abi ben niye bu kadar şanslıyım bugün? Küfür edebilir miyim? Nerede Surge alayım? İşte bu. Şunları da Surge'ümüze basalım.
Yok, gülmeme challenge yapalım mı seninle?
Ne zaman?
İşte ben YouTube'dan bir şey açayım, sen bilgisayar, telefondan sonra da bilgisayar.
Hayır. Bir şey kaldı mı? Bir şey kalmamış. Okey.
Kameraya elmas çeken daha iyi.
Ya açma onu. Abi öyle şeyler açma Görkem ya. Evet, Surge'ümüzü geliştirelim.
Ama birkaç tane ben YouTube'dan açıyorum, geriye sardığımda şey oluyor.
Evet tamam. Şimdi karakter geliştirmemiz gerekiyor. Şöyle seviye hangisiydi lan? Tamam, seviye bu. Anladık. Okey tamam. sekiz olan bir karakterimiz var mı dokuza yükselen? Jesse ile Colt var. İstemem.
Minecraft'ta da bilemiyorum ki.
Daryl'ı sekize basacağım. Birazdan zaten altın gelecek. Bir de sekiz bit'i basacağım arkadaşlar. Şimdi hangi karakterlerimize bir şeyler gelmişti? mister P'mize aksesuar geldi. Pam'imize aksesuar geldi.
Arkadaşlar biz bir Brawl Stars videosu çekecektik ama olmadı.
Jack'imize aksesuar geldi.
Teknik sıkıntılar oldu.
Aynen öyle oldu.
Bakayım Doruk sen kaç oluyoruz?
Bir de arkadaşlar bunu alacağız.
Bir,
İnşallah bunlardan da altı yazar. Bakalım. Şimdi ben arkadaşlar bir şifreye gireyim gene.
bir ay önce yapmışım.
Evet arkadaşlar aldık. Devam ediyoruz. seksen taşımız geldi. yedi yüz altınımız geldi. sekiz yazdı lan.
Onun avradını.
sekiz yazdı. Oha! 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 Oha sekiz yazdı. Abi niye screenshot almadım? Aksesuar Dynamike'ın.
Yıldız gücü.
El Primo'nun. Yine aksesuar. Abi niye yine aksesuar geldi ya? Bir efsane mi vereydin oyun ya? Abi yıldız gücünden sonra bir daha aksesuar verdi. Bir de beş yazdı bu sefer de.
Abi.
Abi inanılmaz bir şey. Videoda sekiz yazdı lan. Görkem videoda sekiz yazdı. Ben bir mega kutu daha açmak istiyorum.
Olta yaptı yine. <laughs> Abi bu ne? Abi bak. Brawl Stars'ı mı hackledim ben? Ne yaptım abi? <laughs> Niye bu kadar çok şey çıkıyor ya?
Doruk aks
Abi Brawl Stars'ı hackledim.
aksesuarım bir şey oğlum.
Oğlum bu ne?
Aksesuar olmadı oyunda.
Brawl Stars hacklendi arkadaşlar.
Arkadaşlar şu kanala bir abone olun ya.
Şu kanala bir abone olun abi. Brawl Stars'ı hackledik ya. sekiz yazdı anasını satayım.
Ha.
Oha çüş.
Brawl Pass aldık.
Ebenin amı.
Brawl Pass aldık videosu iki yüz yirmi görüntülenme almış oğlum. Hanginize o kadar yaptınız?
Abi bunu o iki yüz yirmi alıyorsa bunun beş bin görüntülenme alması lazım anasını. sekiz yazdı lan.
Az önce şu kanala abone olun. otuz abone de mal gibi kaldık. Doruk.
Ne var?
Şu an şöyle yapıyorsun ya. Kanal, kanalın resmi DORUK BAŞAR. Doruk oynuyor. Yandaki şu an Artvin'de miyiz bu resmi çekilirken?
Hayır değiliz.
Bu köprü ne?
Ha evet oradayız oradayız aynen.
Şu anda da Artvin'de.
Ar- arkadaşlar aynen şu an Artvin'deyiz.
Ya ne koyayım? İnternet olmadığı için doğru düzgün adam gibi video çekemiyoruz ya.
Abi bu ne ya? Dur ben bir dili değiştireyim. Arkadaşlar
Doruk şu.
gördüğünüz gibi size bu size böylece bir hile göstermiş oldum arkadaşlar. Hileyi anlatayım şöyle, daha önce anlatmıştım ama. Destek arkadaşlar yedi yüz yetmiş yedi yazıyorsunuz arkadaşlar. Ana sayfanıza Daryl karakterini seçiyorsunuz. Onu yapmamış olabilirim bu arada, hatırlamıyorum tam olarak.
Doruk.
Dilinizi şuradaki arkadaşlar şu İtalyano yazısının yanındaki dile yapıyorsunuz. Şu arkadaşlar şu. Şu an bastım. Şu. Basıldığım gözüküyor mu? Şu sağdan ikinci. Yani en, en sağ üstün bir altındaki arkadaşlar. Konumunuzu da şu alan dahil yapıyorsunuz. En üst ortada arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüz gibi az önce neler neler yaptık. Oyun bildiğin yani bana boyun eğdi az önce.
Arkadaşlar şu videoda Doruk ağzına sıçtı.
Evet arkadaşlar.
Bu videoda sıçtı.
Neyse.
Öyle bir vurdu ki.
Sözle bir maç yapalım arkadaşlar biz de o zaman tek hesaplaşmada.
Benim de şimdi ne izliyor?
Tamam Görkem bir şey izleme ya, videoyu trollüyorsun.
O yüzden şunu izliyorum.
Hayır izleme izleme abi. Şey te- telif gelir.
Telif neye gelsin oğlum? Ya tamam onu izliyorum sonra. Ne diyorum lan tamam. Doruk. Sana bir tane teknik video çekelim mi?
Çekeriz Görkemciğim tamam.
Ay yani bir şey olur.
Ya tamam Görkem dur ya dur.
Bu arada Surge güzel karaktermiş ha.
Oynayacak bir şey yok.
Mermisi ikiye bölünüyor ya, onu çok sevdim. Bam! Sen öldün. Oğlum Surge çok iyiymiş lan. Ya da ben sıfır kupada olduğum için maç basit geliyor şu an bana. Şu ultimizi de basalım, son seviye olalım. Kılıcımızı çıkardık oğlum. Karşımıza gelene tükürürüz. Oh, altıya bölünüyor parçalar, şuna bak. Vay, o da o, o da güçlü ha. Gel kardeş gel, bana karşı hiçbir şeysin oğlum. Zıp, öldürürüm seni. Ananı satayım. Kim yendi lan? Abi o yenmiş ya. Neyse arkadaşlar.
E yine de ben atayım ya.
Hayır. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Video on dakika oldu yine. Dur bir on beş saniye daha bekleyeyim de on dakika olsun. Arkadaşlar bir sürü şey çıkardık. Dynamike'ın aksesuarı. El Primo'nun yıldız gücü.
Arkadaşlar. Bu arada e, çok kısa sürede Minecraft çekmeye çalışacağız.
Evet arkadaşlar.
Saklambaç map'i.
Minecraft saklambaç çekeceğiz arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Bir sürü şey çıktı arkadaşlar. Çok güzel oldu. Neyse video on dakika oldu. Kapatıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Ve Doruk'un Instagram adresine gelin.
Instagram adresim yok.
Var ya.
Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın.
Harry Potter.
Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.